Herkese merhaba arkadaşlar, ben M C Mustafa ve bu videomuzda sizlerle birlikte İyi Pizza Güzel Pizza isimli oyun oynuyoruz. Bu oyunda bizim bir dükkanımız var ve dükkanımıza müşteriler geliyor. Biz de onlara pizza yapıyoruz. Bakalım başımıza neler gelecek. Hadi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar, oyunumuza geldik. Hemen gün altıya başlayalım. Ne diyor? Arkeologlar pizzanın ya- yazıdan önce keşfedildiğine dair bulgular.
İngilizce her
Bir başka haberimizde yeni egzersiz modası olan malzeme festivallerinde sırada beklemek sosyal medyayı sallıyor. Sponsorumuz Musa'nın masalarından bu insanlar nereye oturacak? Daha ikinci gün ama lezzet pizzacı sarsılmaz bir kararlılık gösteriyor. Restoran sahibinin usta fırıncı olma isteği pek çok bölge sakinine ilham verdi. Her nerede yaşanıyorsa ve yaşatılıyorsa iyi pizza, güzel pizza. Evet. Şu bitkimizi sulayalım. Bir mantarlı pizza satın almak istiyorum. Tamam. Mantarlı pizza hazırlayalım sana kanka. Hemen pizzamızın sosunu döküyoruz. Şöyle saya mantardan mı istiyor acaba? Devamını istemiyor mu? Sormayı da unuttuk ama yapacak bir şey yok. İnşallah sadece mantarlı bir pizza istiyordur. Hemen şu pizzayı gönderelim. Şunu da hızlandıralım. İnşallah doğru hazırlamışızdır. Yanlış hazırladıysak var ya, vay halimize.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Pizzayı keselim. Pizzayı sekiz parçaya böldüm ama yapacak bir şey yok. O güzel, sevdim bunu. Sevdiysen ne güzel kanka. Hemen şöyle üç malzeme aç diyor. Tamam, çarpı. Görüşürüz kanka. Pardon, yarı sucuklu yarı mantarlı pizza peynirsiz. Ne? Yarısında sucuk yarısında mantar. Herhangi bir yerinde peynir olmayan. Tamam. Yarı yarıya bir pizza istiyor. Hemen hazırlayalım. Yarı sucuklu. Şöyle sucuklarımızı koyalım. Yarı da mantarlı. Şöyle mantarlarımızı da koyalım. Ortası boş kaldı ama. Yapacak bir şey yok. Evet, tam istediği gibi bir pizza hazırladım bence. Şöyle. Buyurun. Birkaç saatliğine sadece bu pizzaya sarılıp böyle kalmak istiyorum. Niye böyle bir şey yapıyorsun ki? Yani çok saçma.
Mantar var mı kanka pizzam için? Ne diyorsun kanka? Sivri olmayan pardon. Allah ne dediğini anlamıyorum. Peki peynirli mantarlar ve sos istiyorum. Tamam. Direkt mantarlı pizza istiyorum desene yani. Ne ne değişik <laughs> değişik şeyler diyorsun onu anlamadım. Rastgele koyacağım. Çok değişik bir pizza oldu. Hemen şöyle pizzamızı da keselim arkadaşlar. Senin için sanatçısal çalışacağım kanka. Buyur. Güzel. Beğendiysen ne güzel.
Nice.
Şu an hayatım karma karışık ve karnımı doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Tamam. Sana yardımcı olacağım kanka. Hemen şöyle bol malzemeli bir pizza yapacağım sana. Umarım hayatın daha iyi yerlere gelir. Evet, dünyanın en büyük malzemeli pizzasını yaptım. Fırında hazırlayalım. Hazırlayalım ne ya? Hızlandıralım. Ya sana ultra ince dilim keseceğim kanka. <laughs> Bu pizzayı yerken var ya, hayatım boyunca böyle bir dilim pizza görmemişsindir.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Abi çok ince dilimli pizza oldu. Nasıl yiyeceksin? Ah. Teşekkür ederim. <laughs> Rica ederim kanka. Umarım beğenirsin. İki berduşun da karnını doyur. Doyurdum. Berduş. Garip bir cümleymiş. otuz pis kes pizza kes. Selam. Ben Kimmy Slice. Bana hep bayram. Çünkü ben adeta bir deliyim. Neyse. Burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle paylaşırım.
Oha, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tamam. Sucuk mucuk tamam. Bana bir sucuklu pizza ver. on altı dilimli. on altı dilim ne lan?
Sana dünyanın en güzel pizzasını hazırlayacağım ablacığım. Ama kapanış saatinde gelmen çok garip oldu. Neyse, sıkıntı yok. on altı dilimli pizza istiyor. on altı dilimli pizza yapacağım sana. Bu iki. Bu dört. bir, iki, üç, dört. Bu altı. sekiz. on. on iki. on dört. on altı. Evet, biraz değişik bir kesim oldu. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaşmalı. Paylaşım yapmak ve böylece kapıdan içeri girenleri sayamayacaksın bile. Tamam. Harika, teşekkürler. Evet, mutlu müşteri iki başarımını kazandık. altmış beş bin elli lira para kazandık. altmış beş lira elli kuruş daha doğrusu. Bahşişliler dört lira yedi kuruş bahşiş aldık. Para iademiz yok. yirmi beş lira seksen yedi kuruşluk yani yirmi altı liralık malzeme harcadık ve toplamda bugün kırk üç lira yetmiş kuruş kadar bir kar elde ettik. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
The one and only Skinny Beats.